Zara'ya dört yıllık bir fakülte binası kazandırmanın haklı gururunu yaşayan Zaralı Sanayici ve İş Adamları Derneği ZASİAD birinci kuruluş yıl dönümünü İstanbul Maslak Sheraton Otel'de görkemli bir geceyle kutladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın son anda bir programı nedeniyle katılamadığı geceye Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, değişik bakanlıkların müsteşar ve danışmanları, milletvekilleriyle çok sayıda devlet erkanı, siyasetçi ve iş adamı katıldı.
Gerçekten de Zaralı Sanayici ve İş Adamları Derneği bir yıldır kuruldu ve çok güzel e, adımlar attı. Burada da görüyoruz birçok e, sanayicimizi, iş adamımızı, Sivas'ımızı bir araya getirerek burada yeni bir platformun oluşmasına öncülük ediyorlar.
Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan, yine televizyonunuzun da burada bu güzel görevi ifa etmiş olmasından dolayı size de Sivas Belediye Başkanı olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Hemşehrilerime başarılar, mutluluklar diliyorum.
Zara'yı seven bir yığın iş adamı, İstanbul'daki iş adamımız Zara'ya hizmet götürebilmek için onun e, amacıyla kurulmuş bir dernek ve kuruluşun üzerinden daha bir yıl geçmeden Zara'da çok muhteşem bir yatırım yaptılar, bir yatırıma imza attılar.
Zara bildiğiniz üzere e, Türkiye'nin en tanınmış, hatta dünya çapında bir ilçesidir.
Allah kolaylık versin bu güzel yolda. Evet. Bittiyse bu son ikisini artık kendi aranızda paylaşın lütfen.
Bugün de kendine yakışan bir şekilde bir gece geçiriyor.
İstirham ediyorum. Sevgili seyirciler, alışkanlık.
E, bir yüksekokul e, yazın temeli atılmıştı.
Sevgili seyirciler de var tabii.
Bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde kaba inşaatı bitti.
Sevgili konuklar, bayanlar, baylar. Şimdi
E, kalan inşaat sezonuyla birlikte de eğitime hazır hale getirilmek üzere bugün böyle bir destek gecesi, <laughs> bir tuğlada senden gecesi düzenlediler.
hazır mıyız? Abim buralarda mı? O zaman bir imparator geliyor efendim. Alkışlayalım. Sayın İbrahim Tatlıses ZASİAD gecesini onurlandıracak.
Tabii yoğun güzel bir katılım var.
Şimdi İbrahim abi kaç dakikaya gelir?
Ya, sanıyorum e, beklenen destek de verildi.
Orkestra gelir.
E, diğer ilçelerimize ve diğer illerimize de örnek olmasını e, ben e, diliyorum.
on dakikaya gelir. beş dakikaya gelsin ne olur şey yapsın. Şey yapsın. Evet, kısa bir beş dakika.
Yani ben artık İstanbul'da yaşıyorum ama bakıyorum e, Zara'nın, Sivas'ın, daha genel konuşayım Sivas'ın e, konumuna, durumuna biraz üzülüyorum. Yani bizim birlik beraberliğe ihtiyacımız var. İş adamına, kendi adamımıza sahip çıkmaya ihtiyacımız var. İnşallah iyi olur. Bu bir başlangıç olur.
Zaralı birçok bürokrat ve iş adamının yanı sıra diğer illerden iş adamlarının da büyük ilgi gösterdiği gecenin sunuculuğunu ünlü programcı Mesut Yar yaptı.
Sayın Başkanım, tutalım bunu da elimizde. Rahmetlinin ismini alabilir miyiz bir kere daha?
Abdullah Çiçek.
Evet, Sayın Abdullah Çiçek nur içinde yatsın. Artık onun isminin ölümsüzleştiği bir spor salonu var. Hayırlı uğurlu olsun bütün Zara'ya efendim. Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Program ZASİAD kurucu üyelerinin takdimiyle başladı.
Şimdi bu hikayenin başlangıç noktasında e, ilk tuğlaları koyan e, Zara Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyelerini önce bir buraya alalım. Dilerseniz sevgili Zaralılar, sizin de destek alkışlarınızla alalım onu. Sayın Erdoğan Döner'i bekliyoruz. Sayın Hüseyin Kaplan, Sayın Adnan Şimşek, Sayın Kazım Alkaya, Sayın Süleyman Dönmez, Sayın Sedat Coşkun, Sayın Nevzat Karakeben ve Sayın Mehmet Bahçe'yi. Hoş geldiniz. Kalanlar nerede? Evet, Z bölümü geldi. Zasi geldi. Evet, ZASİAD'ı tamamlıyoruz şu anda. ZASİAD eksiğimiz kaldı mı? Evet, yönetim kurulu üyelerini arkamıza aldıktan sonra böyle güçlü bir kadro. Tekrar bir alkış rica edelim. Çünkü bu meseleyi
ZASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Fethi Aras, gecelerine katılan herkese teşekkür etti.
Köylüsüyle, kentlisiyle birlikte çalışacak, birlikte üretecek, birlikte paylaşacağız. Bu birliktelik fark yaratacak ve sizlerin, başkalarının sizlerle gurur duymasını sağlayacaktır. Evet, bizim bu topraklara bir vefa borcumuz var. Bütün gayemiz bu vefa borcunu öderken Zara ve köyleri için sosyal sorumluluk projelerimizi hayata geçirmek ve ilçemize, Mar ilçemizin marka değerini yükseltmektir.
Konuşmasında Mevlana'dan, Hazreti Ali'den, Hacı Bektaş'tan ve Aşık Veysel'den örnekler sunan ve ilim öğrenmenin önemine değinen Aras, yeni projelerinde ilk sinyallerini verdi.
Değerli misafirler, değerli üyeler, bu sevda bitmez. Bu şerefli ve onurlu yolda yeni projelerle yolumuza devam edeceğiz. Zaralı olmak, ülke sevdalısı, yöre sevdalısı, insan sevdalısı olmak demektir.
Programda Zara Belediye Başkanı Hüsamettin Gürsoy, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü İlyas Dökmetaş, Sivas Valisi Ali Kolat, AK Parti Sivas Milletvekili Selami Uzun, Sivas Belediye Başkanı Doğan Ürgüp, Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Malik Ejder Özdemir ve eski bakanlardan Eşitlik ve Demokrasi Partisi Genel Başkanı Ziya Halis de kısa birer konuşma yaparak birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaptılar. Programda son konuşmayı kendisi de bir Zaralı olan Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Yıldırım yaptı.
Sayın Fethi Aras'a teşekkür ediyorum. Bu işler çok zor bir iş. Bir sene gibi kısa bir süre içerisinde bu derneği kurup Oraya o binayı dikmek her baba yiğidin harcı değildir. Bu bakımdan yine bunu Sivas'ta zararlar gerçekleşmiştir. Kısa süre içerisinde inşallah iki bin on bir iki bin on iki eğitim yılında biz bu fakültenin eğitime açılacağına inanıyoruz. Destek veren tüm bürokratlarımıza, tüm yerel yöneticilerimize ve tüm hemşerilerimize teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Geceye Sivaslı ünlü Türk halk müziği sanatçısı Cengiz Özkan'la devam edildi. Özkan sazı ve sözüyle dinleyicileri adeta büyüledi.
Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül, yor deli gönül. Bu nefsin elinden kaçamıyorsun. Bu nefsin
Gecede ZASİAD'a gelir sağlamak amacıyla Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve Sivasspor'un imzalı formalarıyla Zara tabloları Mesut Yar'ın emekleriyle açık artırma yoluyla satışa sunuldu.
Kurucusuna gitti forması. Evet.
Aynı gün oynadığı karşılaşmayı berabere tamamlayarak şampiyonluğunu ilan eden Zara Spor'da gecede unutulmadı.
Mevcut liginde birinci olan, geçen sezon yüz yirmi gol atıp sadece on iki gol yiyerek bir rekor kıran Zara Spor ve Başkanı Alihan Bey'i de tebrik ediyoruz burada. Alkışlarla efendim tebrik edelim. Az buz bir şey değil. yüz yirmiye on iki hakikaten onda bir. Bravo. Evet.
Geceye sonradan katılan Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da Zaralıların gösterdiği birlik ve beraberliğe vurgu yaptı.
Dayanışmanın en güzel örneğini Zaralılar, Zaralı sanayiciler, iş adamları gerçekleştiriyorlar. Bu gece aynı zamanda hasret gidermek, bir araya gelmek, eğlenmek ama daha önemlisi Zara için, Zaralı gençlerin geleceği için çok güzel, hayırlı bir hizmete de katkı sağlamak için yapılıyor. Hizmet İbrahim Bey ya vakitle oluyor ya nakitle oluyor. Vakti olan koşturacak, çalışacak, çabalayacak, fiziğiyle, bünyesiyle bu hizmeti görecek. Vakti olmayan da nakitle bu işi halledecek.
İbrahim Tatlıses'le Bakan Yıldırım'ın diyalogları zaman zaman salondakileri kahkahaya boğdu.
İbrahim Tatlıses varken beni kim dinleyecek şimdi, değil mi? İyi, iyi bir iş olmadı bu ama
İbrahim Tatlıses, ZASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Fethi Aras tarafından kendisine armağan edilen kol saatini de yine ZASİAD üyesi Kazım Alkaya'ya yüz bin liraya satarak dernek faaliyetlerine önemli bir katkıda bulunmuş oldu.
Bu saati almak istiyorum.
Öyle almak istiyorum da kaça vereceğim? Şimdi açık artırma başladı. Eline aldı ya saati. Kaça almak istiyorsunuz?
doksan milyara. doksan milyara.
ZASİAD birinci Kuruluş Yıl Dönümü etkinlikleri İbrahim Tatlıses'in söylediği birbirinden güzel türkülerle devam etti. Tatlıses zaman zaman esprilerle süslediği konserini gecenin geç saatlerine kadar devam ettirdi.
Dertlerim türlü türlü, nice dertleri çektim, bu başka türlü.